Merhaba arkadaşlar. Bu örnekte size ekrana 15 ile 35 arası rastgele sayı yazdıran programı yazacağım. Yine bir önceki uygulamaya benzer şekilde bir mantıkla yazacağım programı. İlk olarak CodeBlocks'tan bu projeyi açıp kaydettim ve kütüphanelere ekledim. İ değişken atıyorum arkadaşlar. Arkasından da bir önceki uygulamada yaptığım gibi. Şimdi ilk ne demiştik biz? Bu şekilde yaptığımız zaman tabi altına da printf'i de yazdıralım ki yüzde D. Bu şekilde yapınca ne oluyordu arkadaşlar? Belli bir sayı atıyordu. Ve bu sayı sıfırdan başlayıp sonsuza kadar bir sürü sayıyı atıyordu. Tabi buraya niye şey yapmadı? Int i printf %d dedim. Şunu eklemediğim için olabilir sanırım. 15.872 15.885, yani sıfırdan sonsuza kadar bir sürü sayı atıyor. Burayı ne yapmıştık? Bir sonraki örnekte 100 yapmıştık. Yani mod 100 sıfırdan 100'e kadar olan sayıları atıyordu. İşte 24, 31 gibi sayılar, bir sürü sayı. Şimdi bu örnekte arkadaşlar bizden istenen şey 15 ile 35 arası olan sayılardı. Bunda bu sefer ne yapacağız? %21 diyorum ve arkasından 15 ekliyorum. Şimdi neden %21 dedim? Yani mod 21 dedim. 15 ile 35 sayıları arasında toplam 21 tane sayı var. O yüzden bu mod 21 oradan geliyor arkadaşlar ve 15'ten başlayacağı için de artı 15'te yazdım. Yani 15'ten başlayıp 35'e kadar olan, 15'ten başlayıp 15'ten sonraki 21 tane sayıyı rastgele yazacak ekrana. Bu şu demek yani arkadaşlar. 15 ile 35 arasındaki fark 20 olduğu için 21 yazdık diye not alayım. Çalıştırıyorum. 30 çıktı.
22 çıktı. 32 çıktı. 21 çıktı. Gördüğünüz gibi hiç 15 ile 35 sayıları arasındaki haricinde hiçbir rakam çıkmadı. Yapmak istediğimiz örnek bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.